Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Rosenborg'un sezon içerisinde güçlü takımlara karşı aldığı mağlubiyetler ve zayıf takımlar karşısında sergilediği dominant oyun, takımın dengesizliklerini göstermektedir. Buna karşın, K F U M Oslo'nun tutarlı savunması ve özellikle kupada ve ligde aldıkları sonuçlar, onların disiplinli bir takım olduğunu kanıtlıyor. Rosenborg'un özellikle evinde oynadığı maçlarda daha ofansif bir tutum sergilediği göz önünde bulundurulduğunda, gol yollarında etkili olacaklarını öngörebiliriz. Ancak, K F U M Oslo'nun son dönemdeki formu, bu maçta da en azından gol bulma potansiyelini yüksek tutuyor. Bu karşılaşmanın her iki takım için de önemli olduğunu düşünürsek, atak yönünde etkili olmaya çalışacaklardır. Sağlam savunmaları ve gol yollarındaki becerileri dikkate alındığında, bu maçın gol yönünden zengin olması beklenir. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst oran iki nokta on altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.